Şevko, Kurtlar Vadisi dizisinde Hidayet Erdinç tarafından canlandırılmış karakter. Asıl adı Şevki Gökdeniz'dir. Görünürdeki işi müteahhitlik olan Şevko, perde arkasında ise Kurtlar Konseyi'nin İstanbul sefiri ve konseye bağlı yasa dışı kumarhanelerin işletmecisidir. Açılacak yeni bir yasa dışı kumarhane için Çakır ile rekabet içine girerler. Şevko kumarhaneciliğin kendi alanı olduğunu, dolayısıyla da açılış izninin kendisine verilmesini isterken Çakır ise 3 cinayeti Behiç Türkcan, Önder Zülfü Koşar ve Barış Bulmaz cinayetlerini başarıyla gerçekleştirdiği için ödül olarak bu açılış iznini beklemektedir. Sonuçta açılış izni Çakır'a verilir ve Şevko, Çakır'la düşman olur. Bunun yanında Kanlıca bölgesinde yeni ve lüks bir site kurmak isteyen Şevko, buradaki birçok evi asıl sahipleri olan azınlıklardan satın alır, ancak Ömer Baba'nın evini bir türlü alamaz, onu ve mahallelinin avukatı Elif Eylül'ü tehditle bile ikna edemez. Bu noktada devreye Duran Emmi girer ve Şevko'yu mahalleliyi rahat bırakması konusunda uyarır. Şevko onu da dinlemez. Fakat tam bu sıralarda Duran Emmi'nin esrarengiz bir şekilde öldürülmesi ve inkar etmesine rağmen olayın onun üstüne kalması üzerine sıkışır. Üstüne bir de liderliğini üstlendiği uçak savar Sehemi'nin fiyaskoyla sonuçlanması iyiden iyiye gardını düşürür. Şevko bu noktada bildiği her şeyi medyaya anlatmak istediğini ve tek istediğinin aklanmak olduğunu gazeteci Uğur Işıkçı'ya bir mektupla bildirir. Mektupta kaldığı yeri de bildiren Şevko'nun bu planının başta tombalacı Mehmet olmak üzere bütün alem tarafından öğrenilmesi üzerine bir numaralı hedef haline gelir. Saklandığı hastaneye konseye bağlı bir grup onu öldürmek, gazeteci Uğur Işıkçı röportaj, Çakır ve Polat ise sorgulamak için giderken Şevko, Aslan Akbey tarafından camdan aşağı atılarak öldürülür.